Keşan'da yöresel ürünler pazarında kadınlar ürettikleri gıda ve hediyelik eşya ürünleri satarak aile bütçelerine katkı sağlıyorlar. Keşan Belediye Başkanı Mustafa Elvacıoğlu, kadınların el emekleri ve göz nurları değerlendirme fırsatı sunduklarını belirtti. Yöresel ürünler pazarı şehir merkezinde Şehitlik Parkı yanında her cumartesi günü açık kalacak. Keşan Belediye Başkanı Elvacıoğlu, Trakya Türk'ten Hasan Özkan'ı konuyla ilgili özel açıklamada bulundu. Göreve geldiğimiz 5 yıl oldu. 5 yıldan beri kadınlarımızın emeğini e, e dertlenen emeğiyle dertlenen bir e, yöneticilik yapmaya başladık. Yöresel pazarların Hanımar pazarı, i̇zzet ikram eee yöresel pazar gibi çeşitlilik sağlayarak kadın, ko kadın kooperatiflerimiz kadınlarımıza özel bir üretim imkanı tanıdık. Onları desteklediğimizi söyledik. Burada da yazın e, Erikli Saros Körfezi yolunda yöresel pazarımız varken ee, şu anda da e, çarşı içinde. Çarşı içinde onlara yer zemin ettik, temin ettik ve bu yer temini noktasında da gördüğünüz gibi yılbaşı üzeri bir hafta açık kaldılar. Şimdi de her cumartesi günü Keşan'ın pazarı vesilesiyle her cumartesi günü şu gördüğünüz ekranların gördüğü kadarıyla kadınlarımız yöresel Keşan Belediyesi'nin yöresel pazarını burada açıyoruz. Ne yapıyorlar? e, biri dışarıdan hiçbir şeyi satın almıyorlar. Yaptıkları mamul gıda veya hediyelik eşya veya ne yapıyorsa el emeği, göz nurunu satıyorlar. Ev ekonomilerine de katkı veriyorlar. Evet, yaşandığınız ee, tabii ki gıda üzerine de yöresel pazarımız e, mevcut. Aynı zamanda el emeği, göz nuru, e, kardeşlerimizin de ürettiği e, birbirinden değerli süs eşyaları var. Evet. emeğinize sağlık diyelim biz baştan. Anlatır mısınız bize bu çalışmalıyı? Ee, kokultaş taş, kendi emeklerim, kendim tek tek boyadığım, e, hiçbir şekilde nasıl diyeyim deforme olmadan bir şekilde elimden geldiğince üretmeye çalıştığım, Güzel bir hobi işim. Hobi işi sonradan ticarete döndü. Yani bir anda bir yumurta kalıbıyla başlayayım dedim. Sonrası zaten denk geldi. Kısmet oldu. Nereden ne olacağını bildim. Ondan sonra devam ettim. Bu şekilde devam ediyorum. Anlatardıklarımı kendim yapıyorum. Bunları kendim boyuyorum. Kalıplarımız var döküm yapıyoruz. Kendi kalıplarımı kendim çıkartıyorum. Bu şekilde ilerletiyorum kısmetse. Ee, belediye Başkanı'nın size sağladığı şu imkanlarla ilgili de bir e, görüşlerinizi alalım. Mustafa abim çok destek verdi. Zaten e, halk eğitimdeydik biz. Ondan sonra ben dedi sizin dedi, yanınızda olacağım dedi her zaman dedi. Yani ekibine kendisine çok teşekkür ederiz. Bu bize imkan sağladığı için e, 3-4 seneden beri böyle bu şekilde etkinliklerimize devam ediyoruz. Onun sayesinde çok teşekkür ederiz ona bu şekilde. E, bu şekilde e, aylak gezen bayanlara da bir mesajınız var mı? Yani oturmasına, üretsinler gibilerdi. Tabii ki üretsinler. E, kafa dağıtırlar, kendilerini bilirler. Yani kendilerini açarlar. Bu şekilde ev, ev destek bütçesine destek olur. destek olur. Bu şekilde devam ederler. Yani çok güzel bir şey. E, kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Şey e, kadınlarımızın ev ekonomisine katkıları burada belirgin bir şekilde e, kendilerine destek oluyor. Bu e, gözleme de, lokma da, hediyelik eşya da, örme, e, ev işi, el işi, ev işi, bahçe işi, hepsi ne olursa meyvesinden yani kısacası ne yapıyorsa buraya gelip satma fırsatı veriyoruz. Kim, hangi kadınımız, hangi ev hanımımız, hangi kızımız ben bir şey satmak isteyeceğim, ben evimde üretiyorum, ben evimde e, üreterek Ev ekonomime destek olmak istiyorum diyen herkesi de davet ediyoruz burayı. Bunu genişletmeyi düşünüyoruz başarılı, kapalı, ee, daha modern, e, şu tabii, anda yine iyi de. Bu bu, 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 bu bir deneyim e, oldu. Biz bunları daha kapalı, daha modern, daha e, küçük localar şeklinde yapacağız. Şu gördüğümüz arkadaki şehitlik parkını Mart'ın 15'i 20'si arası ihaleye çıkarıyoruz. Onların içinde de küçük büfeler var. Burada artık burası adres olacak onlar için bir yöresel pazar olacak parkın arkasında. Çünkü burada yedikleri, içtikleri par, yöresel parkı da gelip geçici bir park yapmayalım istiyoruz yöresel pazarımızda. Onların e, arkasında da oturma yerleri olsun ki lokmasını, gözlemesini e, veya aldığı şeyi e, yemesi için de fırsat tanıyalım istiyoruz.